Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta hesap çekilişi yapacağız. Arkadaşlar şartları yerine getirene vereceğim. Şimdi iki hesap çekilişi yapacağım. Şartları yerine getirip katılım vereceksiniz. 1. Bildirimleri açacaksınız. 2. Abone olacaksınız. 3. Video like atacaksınız. Kulübüme katılabilirsiniz. Tomar 753 Brawler Berat yazın kulübümün adı. Brawler Berat yazın. Kulübe katılın. Size hesap veririm. Evet, şimdi diğer hesabı da göstereyim. Evet arkadaşlar, ikinci hesap da bu. Evet bakın hesapta bunlar var. Size hesap açıp basarsınız. Evet, kulübümü de göstereyim. Evet arkadaşlar, kulübüm de bu. Artık katılırsınız. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.